Nasıl buldunuz yemeklerimizi Monsieur Dule?
Son derece lezzetli kumandan.
Ya siz beyler?
Hepsi birbirinden lezzetli. Très bon.
Benim yoğurtla pek... O benim kişisel sorunum tabii.
Elbette. Madem ki buraya kadar geldiniz, size Yunan mutfağından güzel örnekler sunmak istedim.
<laughs> Gittiği her ülkede Fransa'yı arayan Fransızlardan değilim. Farklı ülkelerin kültürlerine, yemeklerine, tarihlerine her zaman meraklı olmuşumdur.
Tüm milletlerin ve ülkelerin eşit derecede kıymetli olduğunu söylüyorsunuz, he?
Siz öyle düşünmüyor musunuz?
Şüphelerim var.
Aslına bakarsan Alexi, Monsieur Dule'yi anlayış ile karşılamak gerekir. Zira kendisi Anadolu'yu gezmiş değil. Türkleri yakından tanıma fırsatı bulmuş değil.
Aramızda bir Türk var. Kendisine soralım.
Osmanlı tarafından alçakça ihanete uğramış biri olarak tarafsız fikir beyan edebileceğimi zannetmiyorum Mösyö Dule.
Farklı kültürleri aşağı görmek, her millete ve ülkeye mahsus bir durum, her kültürde rastlanan bir durum yani. Mekteb-i Sultani'yi biliyorsunuzdur. İstanbul'da hem Fransızca hem Türkçe eğitim veren bir ekol.
Evet biliyorum.
Mekteb-i Sultani bir dönem her dinin mensuplarını okula kabul etmiş. Bu en çok kimi rahatsız etmiş biliyor musunuz?
Kime etmiş?
Herkesi. Her dinin mensubunu rahatsız etmiş. Papa çocuğunu Mekteb-i Sultaniye'ye gönderen tüm Katolikleri afaroz edeceğini açıklamış. Rum Patriği Yunanca eğitim verilmiyor diye yasaklamış. Şeyhülislam Hristiyanlarla Müslümanların aynı çatıda okuması imkansız, okul kapatılsın demiş. İnsanoğlu böyle ne yazık ki. Siz ihanete uğramış ve Yunan ordusuna katılmışsınız. Sakın bana Tevfik Fikret'ten hoşlanmadığınızı söylemeyin.
Mevzu Tevfik Fikret'e nasıl geldi merak ediyorum.
Kendisi Mekteb-i Sultani'de okumuş. Daha sonra hem öğretmenlik hem müdürlük yapmış. Mustafa Kemal'in en çok takdir ettiği Türk şair diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam.
Sanatı hakkında fikir beyan edemem. Lakin Mustafa Kemal'in zararlı fikirlerine Namık Kemal'le birlikte ilham veren şairlerden biri olduğu kesin.
Zararlı fikirler ama
Siz zararlı olduğunu düşünmüyor musunuz? Anadolu'ya bir bakın. Yangın yeri gibi. Ne zaman biteceği belli olmayan bir savaşın içerisinde kavrulup duruyor.
savaşın bitmemesinin sebebi Yunanistan'ın işgali diye biliyorum. Türkler sadece vatanını savunuyor.
Türkler direnmeseydi, Mustafa Kemal Anadolu'ya gidip bu direnişe öncülük etmeseydi savaş olmazdı.
Generali sizden ayırt etmek neredeyse imkansız kumandan.
Ben de sizi Türklere tahminimden daha yakın buldum, Monsieur Dule.
Bizleri bu yüzden Simirna'ya davet etmediniz mi? İkna edin o halde. Buyurun. İkna edin. Alazim monsieur.
Babaanne.
Yıldız. Neredesiniz be kızım siz? Hepten sırra kadem bastınız.
Sorma babaanne. Dün gece yetimhanede salgın büyüyünce gelemedik.
Vah vah. Tabip yok mudur alakadar olacak.
Var, var da işte. Bize de ihtiyaç var.
Vardır tabii. Şimdi iyi bakmak icap eder. Yedirip içirmek ki bir an önce çocuklar ayağa kalksınlar.
Öyle. O yüzden ben de geri döneceğim şimdi babaanne. Sana haber etmeye geldim.
Çok iyi etmişsin. İyice meraklanmıştım artık. Çok iyi yaptın.
Meraklanma babaanneciğim. İyi haberlerle geleceğim inşallah.
İnşallah. Amin. Yıldız'ım, bak bakayım bana. Sen ağlarmışsın.
Ben çocuklara üzüldüm.
Oo, güzel gönüllü torunum benim. Kuzum, üzülme sen. Hepsi iyileşecek.
İyileşir değil mi?
İyileşir tabii. Ben bilmez miyim? Yapma. Beni de ağlatırsın be kuzum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.